Suat abi siz yani çok kıymetli bir insansınız. Allah yolunda bir ömür geçirmişsiniz inşallah.
Allah hüsnü zannınızı inşallah gerçekleştirsin.
Amin. İnşallah abi öylesiniz.
Allah.
Abi ben şey sormak istiyordum. Sizin diğer abilerimizden de farklı bir yönünüz de var. Fransa'da bulunmuş mu, bulunmuşluğunuz var. Fransa'da bir üniversitede çalışma yapmışlığınız var. Bir de ben kitaplarınızı araştırırken abi bir çevirinizi çevirinizi görmüştüm. Yani Fransız bir cerrahın, sonradan Müslüman olmuş olan bir Fransız cerrahın.
Ha, evet, Maurice, Maurice Bucaille'in e, La Bible, e, La Science et le Coran diye.
Evet, Maurice Bucaille'in.
Evet.
Evet, Kur'an-ı Kerim, Tevrat ve İncil'e göre e, siyans, bilim konusundaki bir çeviriniz var. Yani bununla alakalı belki sizin özel bir e, anınız vardır. Hani Bucaille Maurice'le, bilmiyorum, belki bizimle paylaşmak istersiniz ya da
Ha, onu söyleyeyim kısaca.
Evet.
Ben e, Fransa'dayken e, bir Fransız doktorla tanışmıştım. O da o zaman için e, benden yaşça daha büyük, şöyle e, altmış yaşlarında falan idi. elli beş altmış yaşlarındaydı. E, ve onunla e, sık görüştük. Fransa'dan ayrıldıktan sonra da mektuplaşıyorduk. E, bir gün bir mektubunda dedi ki e, şöyle bir kitap çıktı dedi. Bu kitabı yazan benim tıp fakültesinden sınıf arkadaşım. E, ve baktım ki çok önemli bir kitap. Bunu eğer düşünürseniz, Türkçe'ye kazandırırsanız iyi olur demişti. E, ben de o sıra doğrusu e, doçentliğe hazırlanıyordum. Doçentlik e, çalışmalarımı tamamlamaya çalışıyordum. E, işte ondan sonra takriben bir sene sonra falan başlarım diye düşünmüştüm. Sonra bu arada şöyle bir şey de oldu. Ee, İlahiyat Fakültesinden bir hocam de, bana dedi ki e, Diyanet İşleri Başkanlığı benden şu kitabı tercüme etmeli istedi. Ben de şimdi profesörlüğe hazırlanıyorum. Benim e, imkanım yok. Sen yaparsan çok iyi olur. Neyse, böylece şeyler birleşince ben de doçentlikten sonra e, bu kitabı tercüme etmeye başladım. Ve o zaman e, Benim o arkadaşım Doktor e, George Toşpor şeyin de adresini vermişti. E, kitabın yazarı Maurice Bucaille'in. Ve hem ondan izin istedim tercüme için. Ben izin için izin isteyince o da memnun olduğunu bildirdi ve dedi ki eğer size muğlak gelen yerler olursa e, bana yazabilirsiniz. E, beraberce şey yardımcı olabilirim. Derken e, kitabın tercümesi boyunca da altı yedi defa mektupla böyle kendisinin ile de paylaşmıştık e, sayın yazarla. E, Allah'a şükür bu kitap Türkiye'de e, çok tutundu. Benim tercüme on kadar baskı yaptı yani. E, daha sonra bu kitabın bu arada da e, beş altı dile tercüme edildiğini de biliyorum. Hani önce İngilizceye, sonra e, Boşnakçaya, Endonezya diline, Arapçaya, daha başka dillere de tercüme edildiğini biliyorum. Ee, Allah'a şükür yani işte Kur'an-ı Kerim böyle kendi e, güzelliklerini insanlara duyuruyor. Bu kitabın yazarı Maurice Bucaille e, Paris'te tıp fakültesinde bir profesör ama ünlü biri olduğu için e, bütün dünyaya ünü yayılmış. Merhum Kral Faysal da e, hasta olarak onun hastası olmuştu bundan kırk kırk beş sene önce. E, gerçekten böyle bir güzel kitap yazdı. Bu kitabı ilk yayınladığında Müslümanlığını ilan etmemişti. Yani öylesine bir inceleme yapmış olarak. Fakat e, kitap yayınlandıktan üç dört sene sonra Müslümanlığını da e, dünyaya duyurdu. Ve daha sonra ben bu arada e, o müşterek arkadaşımızdan şunu öğrendim. E, Paris'te bir dernek kurmuşlar. Yani Fransızlardan Müslüman Olanlar Derneği. Fransız olup da İslam'a girenler bir dernek kurmuşlar. O derneğin de başkanlığını yaptığını e, öğrenmiştim bu Sayın e, Maurice Bucaille'in. Kendisiyle e, karşılaşmadık. bin dokuz yüz doksan beşte İngiltere'de, Londra'da bir e, İslam ve Bilim Kongresi toplanmıştı.
Orada onun da adını duymuştum katılımcılar arasında. Ben de katılacaktım. Ben de katıldım fakat oraya gittiğimizde öğrendik ki yani bir e, çıkan bir mazeretinden dolayı e, maalesef e, katılamayacak. Yani yoksa bin dokuz yüz doksan beşte o e, islam ve Bilim e, Kongresi'nde karşılaşacaktık kendisiyle. E, daha sonra aradan üç beş sene geçtikten sonra vefatını öğrendim. Allah rahmet eylesin. Peki.
İnşallah bu vesileyle seyircilerimiz de belki duymayanlar da kitabı duymuş olurlar. Çok, çünkü gerçekten çok kıymetli bir eser ve hani Fransa'da da yaşadığımız için kesinlikle okumamız gereken bir eser.
Ha, e, tabii yani onlar kitabı da or- orijinalinden okusunlar.
Düşünüyorum. Evet.
E, hani kitabın yazarının önemli bir azmi var. Yani böyle inceleyince inceleyince e, demiş ki ben Arapçayı iyi bir şekilde bilmesem Kur'an'ı anlamam tamam olmaz. Onun için Arapçasını da ilerletmiş bu şeysi sırasında, çalışması sırasında. E, Arapçayı da iyi bir duruma getirerek ondan sonra bu kitabını yazmış ki e, kitapta yaptığı incelemelere bakınca bunu anlıyoruz. O bakımdan e, şimdi böyle bir kitabı Fransa'da Fransızca bilenlerin e, okuması çok daha tabii gerekli olur.
Fransızca konusunda da Türkiye'den gelen arkadaşlar ve sayılar da çoğaldı, giderek de çoğalıyoruz abi. Biraz zorlanıyoruz açıkçası. Bilmiyorum, bu konuda siz de bu konuda kitap yazmış bir insansınız. Bize belki bir tavsiyeniz olabilir. Daha, nasıl daha kolay öğrenebiliriz?
Estağfurullah. Yani e, e, ne diyelim, tabiatıyla e, Fransızca e, çok çok işlenmiş olduğu için çok geniş bir dil. E, grameri de biraz e, yüklü bir gramer. E, hani e, çok e, imkanları, güzellikleri geniş olduğu için ona göre de e, öğrenilmesi de biraz belki kolay değil. Ama e, milyonlarca insanın öğrendiğine bakacak olursak imkansız da değil. O bakımdan e, orada yaşayan insanların bu dili öğrenmelerini, e, öğrenmeye çalışmalarını çok tavsiye ederim. Elden geldiği kadar. E, daha başka sebepler için de öğrenmeleri gerekir. E, bir kere bulunduğumuz yerde insanlarla anlaşmak, insanlarla kaynaşmak, e, onlarla irtibat, diyalog kurmak için. E, Bu e, mutlaka çok gerekli e, olur. E, önüm, önümüzde çok güzel örnekler var. Mesela Muhammed Hamidullah Hoca merhum e, Paris'te elli seneden fazla yaşayan biri olarak e, birçok kitabını Fransızca yazmış olan biri olarak e, önümüzde güzel örnekler de var. E, arkadaşların e, kendileri belki diyelim belli bir yaşa gelmişler, öğrenmeleri biraz daha zaman alabilir ama e, hiç değilse çocuklarını e, gereken şekilde e, e, eğitmeye çalışmalarını ve onların yeni neslin e, orada e, güzel bir e, diyalog kurmaya çalışmaları çok önemli. Yani çünkü artık e, orayı vatan edindiğimiz anlaşılıyor artık. E,
Dil olmadan çok zorlanıyoruz bu konuda. Hani dili aşmadan ülkeye adapte olmak da bizim için çok çok zor oluyor aslında.
evet. E, evet. Allah yardımcınız olsun cümleten.
Evet.
Başka soru varsa alabiliriz.
Evet abi, bir soru daha vardı. Kur'an-ı Kerim'in hani zaman yaşlandıkça Kur'an-ı Kerim gençleşiyor. Bu noktada biz hizmetimizi zaman içerisinde yaparken bu zaman Kur'an-ı Kerim'in gençleşmesine nasıl ayak uydurabiliriz şeklinde bir soru sorulmuştu.
Ee, işte e, ayak ayak uydurmaya çalışalım. Yani Kur'an-ı Kerim e, hakikaten bakın biz Müslümanlar da gereken işi yapamayınca Kur'an-ı Kerim adeta kendi icazını kendisi gösteriyor. Buna bir misal vereyim. Şimdi bundan yedi sekiz sene önce Harvard Üniversitesi, Amerika'da Harvard Üniversitesi, özellikle oranın hukuk fakültesi dünyada en gözde bir fakülte olarak e, tanınır. Orası e, öğretim üyeleri içinde bir anket düzenliyor. E, size göre adaleti, hukuku en güzel bir şekilde, en veciz şekilde, en özlü bir şekilde dile getiren bir metin bir vecize e, hangisidir diye bir anket. Bu anketin sonucunda Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti e, bariz bir şekilde ön plana çıkıyor. Bakın demek ki o insanlar tabii o hukukçular bunları da incelemişler. Hani e, yani inceledikleri şeyler arasında Kur'an da var. E, Nisa suresindeki yüz otuz beşinci ayet "Kûnû kavvâmîne lillâhi şuhedâe bil kısti velev alâ enfusikum evil valideyni vel akrabîn." Ey iman edenler, Allah için hakkı, adaleti ayakta tutan şahitler olun. İsterse sizin kendi aleyhinizde, hatta anneniz babanız aleyhinde dahi olsun, hakkı, adaleti gerçekleştirin anlamındaki ayet. Gerçekten bu şeylerin büyük bir kısmı, oradaki ankete katılan öğretim üyelerinin büyük bir kısmı bunu yazmışlar. Ve ondan sonra Harvard Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi Kütüphanesi'nin dış cephesine, yani dış e, cephesine büyük harflerle bu ayetin İngilizcesi asılmış. Bakın biz Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'in e, önemini, mucizeliğini ve bütün insanlığın baş kitabı olması gereken bir kitap olduğunu anlatamıyoruz. Ama Kur'an kendi kendinin icazını gösteriyor, okutuyor ve bunu hakkın, adaletin, hukukun simgesi haline gelmiş başka bir ülke bunu takdir edip, e, itiraf edip hem de binasının dış cephesine asıyor. İnternetten arkadaşlar bakabilirler burayı. Yani Kur'an Nisa yüz otuz beş diye yazınca çıkıyor bu şey. Ee, işte e, Kur'an-ı Kerim gerçekten böyle bir e, kitap. Turfanda bir kitap. Her zaman yeni okunuşun, okunuşunda e, kendisini kabul ettiren özellikleri var. Mesela bakın işte adalet en büyük şey, hukuk en, en büyük meselesi insanlığın. E, bu, burada e, Bütün yıldız gibi böyle e, bütün insanlığa rehber olacak bir şey arandığında o hemen kendisini insanlığa gösteriyor. Şimdi mesela insanlar arası iletişim, diyalog konusu var diyelim. Ee, şimdi insanlar, bu konuda çalışanlar buna bir başlık aradığında Kur'an-ı Kerim'in buna verdiği başlığı böyle e, yitiğini bulmuş insanlar gibi sevin, sevinip bunu e, kullanıyorlar. O da nedir? Kul ya ehlel kitabi tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. De ki ey kitap ehli, gelin sizinle bizim aramızdaki ortak bir sözde buluşalım. Kelimetin sevain. Ortak söz. Kur'an-ı Kerim bu başlığı atıyor ve bu konuyla meşgul olan on binlerce insan, on binlerce e, böyle bu konu ile meşgul olan insanlar, ha tam işte bulduk, biz bu başlık altında e, yapabiliriz bu şeyi diye e, aramızdaki ortak söz. Bu, hatta bununla ilgili bir büyük site kurmuşlar. E, bunun İngilizcesini e, yazmışlar oraya. E, kelimetin sevain, ortak söz anlamına gelen site. Çünkü e, bu öylesine bir başlık ki bütün insanlar için çok kısa bir iki kelimeyle esas maksadı özetleyen bir şey. Kur'an'ın verdiği bu sözü, bu başlığı hemen insanlar benimsiyor. Böyle şeyler çok, çok var Kur'an'da. Ee, yani Kur'an gerçekten hadis-i şerifte Efendimizin buyurduğu gibi gaddan tariyyen, turfanda, nasıl turfanda yeni çıkan meyveler, sebzeler öylesine bir e, terü taze olur. Kur'an'da da bu özellik e, hep devam ediyor. Onun için Kur'an'ı dikkatle okuyan her e, mümin, her insan bu özelliği e, buluyor. Bunun bir e, kanıtı da şudur.
Ee, bakın hani Kur'an-ı Kerim'in tercümesi ne kadar aslın, aslındaki manayı aksettiriyor. Tabii bu tartışmalı ve belli ki o tercümelerin büyük kısmı aslındaki e, anlamı aksettirmekten acizler. Fakat buna rağmen o eksik olan manayı eksik olarak göstermesine rağmen o tercümeleri okuyarak e, İslam'a giren on binlerce insan var. Demek ki o, o eksik tercümelerden bile dikkatle okuyanlar e, Kur'an'a yönelebiliyorlar. Böylece Kur'an kendi icazını bu şekilde elhamdülillah gösteriyor.
Allah razı olsun abi. Yani benim de bir açıdan hani, e, az önce de bahsettiğimiz gibi e, Maurice'in de belki Müslüman olmasında da abi dediğiniz gibi Kur'an-ı Kerim kendi icazını hep e, gösteriyor, hayran bırakıyor insanları. Ama maalesef e, biz çok belki geride kalıyoruz örnek olma noktasında, insanlara ulaşma noktasında belki. Keşke böyle örnekler de artsa, hani bir, biz ulaştırabilmiş olsak, bazı hakikatlerin güzelliğini gösterebilmiş olsak bu şekilde de insanlar, daha çok insan belki de hakikate gelecek.
İnşallah, inşallah. Ee, yani şimdi bize bize de düşen e, diyelim e, kendimiz e, çok e, bilgili olmayabiliriz.
Sizler de dua edin bizim için.
Gerek e, dilimiz yönünden, gerek Kur'an'a olan vukufiyetimiz yönünden e, falan ama e, en azından e, insani muameleler yönünden biz kendimize düşeni yapabiliriz, yapmaya çalışalım. Bu bile çok önemli. Hani ona da temsil diyelim kısaca, hani temsille. Yani İslamiyet'in güzelliğini gösterme. Yani bir Müslüman nasıl olur? Onu e, biz kendimizde uygulayabilirsek bu bile çok önemli. O, onun için yani e, yani bunlar basit şeyler ama bakın ben mesela kendim rastladığım bir şeyi nakledeyim. Ee, buraya gelmeden önce Amerika'da kalmıştım bir müddet. O kaldığımız evin önünden geçen cadde, orada yürürken e, ben e, baktım bir e, şey, bir çöp kutusu e, yuvarlanmış e, yolda.
E, onu e, alıp e, kenara koydum. Bu arada karşıdan gelen bir araba da vardı. Şimdi ben onu koyduktan sonra araba yanından geçerken böyle elini sallıyor, teşekkür ediyor, çok güzel, ne güzel şey yaptınız falan diye. Ee, daha sonra ben döndüğümde, dönüş yolunda baktım, o kişi beni gene görmüş. Demek ki o yol üstünde oturan, evi orada olan biri. Beni görünce yine böyle sevinç gösterisi, teşekkür falan. Şimdi bakın yapılan bir çok basit bir şey ama hani e, insanlar bunu hemen önemsiyorlar. Hatta belki bu insanla mesela biz e, yani bununla nasıl e, bir ilişki kurabiliriz derken ona giriş noktası belki bulmakta zorlanırdık. Çünkü insanlar yabancıya karşı biraz şeyli oluyorlar. E, e, haliyle ihtiyatlı oluyorlar.
Yargılı.
Ama e, şimdi böyle bir basit iş yapmakla e, insanlar hemen e, e, adeta hazır duruma geçmiş olabiliyorlar. Onun için temsilin de e, çok önemli olduğunu ve bunu da kolayca yapabileceğimizi e, bilmemizde fayda var.
İnşallah.
Allah yardımcımız olsun cümleten.
Allah razı olsun. Emm, abi çok, ııı, vaktimiz çok geçti. Allah razı olsun. Emm, eğer vaktiniz varsa benim gibi küçük bir insan için de <chuckles> sizinle yapmak çok büyük bir, eee, fırsat.
Sizden de.
Bir şey daha sormak istiyorum size vaktiniz olursa.
Buyurun. Buyurun.
Eee, yani çok, ııı, belki sizin alanınızla alakalı değil ama yani şu an bütün, ııı, cemaat olarak zor günler geçiriyoruz. Yani çoğu alışmış olduğumuz düzenden çok uzaklaştık. İşte insanlar belki sıfırdan değil, belki eksiden yeni bir hayat kurmaya çalışıyorlar yeni ülkelerde. Yani Türkiye'deki arkadaşlarımız da aynı şekilde farklı sıkıntılar içindeler. Yani bizler de durumlarımız ne kadar iyi olsa da aklımız kalbimiz sürekli açıkçası en son insan, ııı, tam, ııı, belki güzel bir hayata sahip olana kadar tabii ki tam olmuyor hani bazı şeylerimiz. Yani bu noktalarda bizlere ne tavsiye edersiniz? Hani şu an neye belki daha çok sık sarılmamız lazım ya da neye çok daha çok dikkat etmemiz lazım bugünlerin muhakkak geçecek ama daha sağlıklı atlatabilmek adına? Varsa hani bir iki cümleyle tavsiyeleriniz bize bu noktada çok memnun olurum.
Estağfurullah. Yani bu konuda e, arkadaşlarımız zaten e, fiilen yaşayarak e, bu çıkarılacak dersleri alıyorlar. Ne yapmamız gerektiğini görüyorlar. E, sözle e, Bir şeyler ifade etmeye çok gerek yok diyorum. E, zaten bunu yaşı, yaşıyoruz. Ama e, Allah'ın takdirine rıza göstereceğiz. E, ve e, şunu unutmayacağız ki e, kısacası işte cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil. E, bütün tarihe baktığımızda Allah Teala'nın peygamberleri Allah'ın en müstesna kulları, en büyük e, insanlar ama onların da hemen hepsi çile çekmişler. Hatta hadis-i şerifte buyurulduğu gibi eşeddül vela alel enbiya, e, yani imtihanların en büyüklerine peygamberler e, e, katlanmıştır. Ondan sonra artık derecelerine göre sırayla diğer insanlar gelir. Dolayısıyla e, e, Allah müminlere cenneti rızasını kazandırmak için onlara imtihan veriyor. Bize düşen işte e, bu imtihanı e, kazanmaya çalışmak e, ve e, hadis-i şerifte bildirildiği gibi müminin durumu ne güzeldir. Nimette mazhar olursa şükreder ama musibet olursa sabreder, yine kazanır. Hatta müminin eline bir diken batsa ondan dolayı bile ona bir e, mükafat var. İman dünyası elhamdülillah böylesine güzel. E, Ataullah İskenderani'nin vecizesinde dediği gibi Allah'ı bulan neyi kaybeder ki? Allah'ı kaybeden neyi bulmuş sayılır ki? İşte elhamdülillah Allah çok şükür bize e, kendi hidayetini göstermiş. Bundan dolayı sonsuz şükretmemiz gerekir. O bakımdan artık e, bu bu büyük mükafattan sonra e, gelen geçici imtihanlar e, hiç kalır yani. Dolayısıyla biz bunu unutmamaya çalışalım inşallah.
İnşallah. İnşallah abi. Allah razı olsun.
Evet, Allah sizden de razı olsun. Allah feyzinizi artırsın. Cenab-ı Hak sıhhat, afiyet, muvaffakiyette e, daim etsin inşallah ve sözün başında hatırladığımız gibi o seyyar meleklerin e, müjdelediği sınıf arasında inşallah olalım.
İnşallah.
Allah e, Cenab-ı Hak e, rızasında daim etsin inşallah.
Amin. E, dua da istiyoruz sizden Suat abi, bütün Fransa'daki izleyiciler.
Evet. Evet. Siz de dua edin. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Allah razı olsun katıldığınız için. Çok sağ olun abi.
Size sağ olun.
E, programımız burada sona erdi kıymetli sevgiler, seyirciler. Çok kıymetli bilgiler için tekrar Suat abiden Allah razı olsun. İnşallah bizlere istifade edebilmeyi Rabbim nasip etsin. Gerçekten çok e, geniş bir deniz gibi, bir okyanus gibi kıymetli abilerimiz, büyüklerimiz. İnşallah bizler ondan birkaç damla da olsa bugün birazcık nasiplenmişizdir. Sizler de katıldığınız için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah diğer programımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.